Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yaklaşık 6 seneden beri kullanmış oldum İhlas Aura Climax temizlik ve sağlık robotumu su filtreli olarak ve aynı zamanda derin dövücü olarak kullanmayı göstereceğim arkadaşlar. Ben 6 seneden beri kullanıyorum. 6 sene önce kaç TL'ye almıştım? Bir saniye arkadaşlar, hemencik annemden öğrenip geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. 2 milyara almıştık arkadaşlar. Anneme hemencik söyledim. Tam 6 sene oldu. Teyzem de bunun yeni modelini aldı şu anda. 1,5 yıldan beri kullanıyor. Ve 6 sene oldu arkadaşlar. 6 sene. Ama 6 sene diyorum. 1,5 sene oldu. 6 milyara aldı arkadaşlar o da. Bu aslında tam olarak yeni model sayılmaz. Teyzeminkisi en yeni model. Bundan sonra İhlas zaten temizlik robotu üretmiyor. Bu benim aldığım 3. model. Çünkü bu vardı zamanında. Benim toz alerjim olduğundan dolayı bu da arkadaşlar, bu süpürgede. İlk başta biz zaten arıtma aldık arkadaşlar. İhlas Aero Climax arıtması. Hala da kullanıyoruz. Çok memnunuz. Bundan da ben çok memnunum bu arada. Sadece tek yanı arkadaşlar birazcık fazla ağır. Ama o kadar kusur kadı kızında da olur ve bu makine zaten bir işlemi yapmıyor. Yani hem halı yıkıyor hem koltuk yıkıyor. Bir sürü işlemi var yani. 6 tane mi 7 tane mi ne şey var. Ama zaten bunların hepsini kullanmadığına da gerek kalmıyor. Bir süpürmede bile bunun hepsi neredeyse 2-3 tanesi oluyor arkadaşlar. Biz işte geldiler böyle tanıtma falan. O şekilde aldık arkadaşlar. Benim alerjimden dolayı da gayet de memnunuz. Sesim birazcık kısık gelebilir ya da değişik gelebilir. Hastayım arkadaşlar. Şimdi isterseniz, dilerseniz ben nasıl suyunu nasıl ayarlayırız onu geçelim. Şöyle yanlarında mandalları var. Burayı açarak burada bakın bir haznemiz bulunmakta. Görmüş olduğunuz içinde birazcık su kalmış bunun. Her neyse. Dur birazcık ben şu suyu bir döküp geleyim. Evet, içindeki suyu boşalttım. Ay, çok az bir şey kalmış olsun. Şimdi arkadaşlar şey yapıyoruz. Burada görmüş olduğum gibi bir maşrapa, yani 2,5 litreye denk geliyor bu. Bunu içerisine koyuyoruz.
Yarısını koyuyorum ben şu anlık. Ve birazcık içerisine bunun kokuları kutusunun içinden çıkıyordu ama teyzeme arkadaşlar bunun bakımını yapmaya geldiğinde teyzem istiyordu aslında bu süpürgeden. Annem böyle böyle konuştu işte, bakım benim ablam da falan almak istiyor diye. İşte ondan sonra bu şekilde arkadaşlar bize bu şekilde koku hediye ettiler arkadaşlar. Bunlar gerçekten mis gibi kokuyor. Bunu nasıl açabilirim? Ağzını çok sıkı kapatmışım. En son ben kullandım bunları çünkü. Şöyle bakın. Bir bu kadar yeterli. Şimdi şöyle bunları bir köşeye koyalım. Ve şöyle birazcık dökelim. Görmüş olduğunuz gibi tam çizgiye geldi. Bakın tam çizgiye geldi arkadaşlar. Ve şimdi şöyle suyumu koy, üzerine makinemi koyuyorum. Bu arada sizlere şöyle bir şey de göstermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi HEPA filtremiz var. HEPA 10 filtre. Şöyle açılıyor. Bu yıkanabilir bir filtre değil. Bazıları yıkanabiliyor ama bu yıkanabilir filtre değil. Bunu değiştiriyoruz. Ama ben değiştirdiğimiz zaman bu filtre çöpe gittiği zaman arkadaşlar ben buna çöpe atmayacağım. Yıkamayı deneyeceğim bakalım. Gerçekten İhlas doğru mu söylüyor yoksa bizi kandırıyor mu? Büyük ihtimalle doğru söylüyordur. Çünkü yerli malı ve şu ana kadar ben hiç yalan söylediğini görmedim. Söylediklerinin hepsini ziyadesiyle yaptı. Ve bunu asla yurt dışından bu malzemeleri almadı. Yani kendi üretti, kendisi buldu. Şimdi şöyle separatör şu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bir saniye. Evet. Şu separatör fırçasının arkasındaki kısımdan bu somonu çıkartıyorsunuz. Bunu suyla yıkayabilirsiniz. 2-3 yıkamada. Ben daha yeni yıkadım. O yüzden gerek yok. Şöyle. Bakın tam olarak oturmadığı için şöyle hafiften döndürüyoruz. O şekilde oturtturuyoruz. Ve bunu elinizden sıkabildiğiniz kadar sıkın. Asla fazla zorlamayın. Yoksa bu sefer motoru sıkıştırıyor. Şöyle çok az bir şey zor. Çok az bir şey bir sıkın.
Çok fazla tutarsanız ileride bunu açmak sıkıntı oluyor. Paslanmaz çelik olsa da birazcık sıkıntı oluyor. Şöyle birazcık hızlanalım. Video 6 dakika oldu çünkü. Şöyle tekrardan kapatıyoruz arkadaşlar buralardan. Bu boruları falan da takıyoruz arkadaşlar. Bunu da şu şekilde takıyoruz. Bu derin dövücü başlık normal günlük de var ama ben arkadaşlar onu kullanmıyorum genellikle. Bunu kullanıyorum. Derin dövücülü olanı. Teleskopik borumuzu falan ayarlıyoruz. Ve daha sonrasında ise burada açma kapama düğmesi var. Burada motoru çalıştırmak için bir düğmesi var. Şöyle bir saniye. Şöyle bunu çalıştırıyoruz. Bunun 3 kademesi, 4 kademesi var arkadaşlar. Derin dövücüyü çalıştırmak için 4 kademesine de basmanız gerekiyor arkadaşlar. Sesi birazcık zor duyuluyor olabilir. Süpürgenin sesi birazcık fazla. Şuraya basarak derin dövücüyü çalıştırıyorsunuz. Bakın. Bu da zaten çok ses yapıyor arkadaşlar. Bu yeni modelde bu kadar ses yok bunun. Bakın kendi kendine gidebiliyor. Şuraya basarak bakın bu dik dimdik duruyor ya. Buraya basıyorsunuz. Şunu da hafiften şöyle çektiğiniz zaman bakın hortumu direkt boşa çıkıyor. Halıda süpürmesi çok kolay. Yani sizden önce makine gidiyor zaten arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Gerçekten çok güzel kokuyor şu anda. Dilerseniz kompresör özelliği kullanabilirsiniz burada. Yine aynı şekilde boruyu şu kapağı açarak buraya takabilirsiniz arkadaşlar. Burası yıkama ile alakalı bir bölüm. Dilerseniz buradan da açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle basıyorsunuz. Bu yıkama ile alakalı bir kısım zaten. Bir saniye. Flaş çok parlıyor. Heh. Evet. Evet. Bir saniye şöyle tutarsak görünebilir. Bakın. Buradan istediğiniz gibi arttırabiliyorsunuz. Bu derin dövücüyü çalıştırıyor. Bakın. Buraya basarak derin dövücüyü çalıştırabiliyorsunuz. Şöyle. Birazcık telefon zor netliyor arkadaşlar. Şöyle.
İlk aldığınızda fazla su çıkıyor arkadaşlar. Teyzemde de o şekilde oldu. Çünkü anlıyorsunuz zaten öbürkü süpürgenin bunun kadar temiz yıkamadığını, temiz temizlemediğini. İlk aldığınızda bildiğimiz çamurlu su çıkıyor arkadaşlar. Suyun içine böyle çamuru dökmüşsünüz. O şekilde bakın kendiliğinden gidiyor. Şöyle tutuyorum. Bakın. Bakın. Kendiliğinden gidiyor zaten arkadaşlar. Yani kayıyor yani. Sizden önce gidiyor. Böyle hiç süpürge yapmayanlar için de sadece şöyle çekmesi birazcık zorlanıyorsunuz. Ama ittirmesi yani hiç elinizi şu şekilde tuttuğunuz zaman bile ya zaten arkadaşlar yani şöyle bir defada hemencik o verimi alabiliyorsunuz. Bir defada hemencik çalışabiliyor. Bu parkeleri bundan yapabilirsiniz. Bu çamaşır makinesi gücünde dönüyor. Bazı süpürgeler var. Hava gücüyle dönüyor ama halıya koyduğunuz anda zaten ucu duruyor arkadaşlar. Bakın bunu üzerine bile bastırıyorum. Hala dönmeye devam ediyor. Çamaşır makinesi gücünde dönüyor. Burada parke var görmüş olduğunuz gibi. Parkeleri çizebilir ama benimkini çizmiyor. Şöyle göstereyim bakın. Çizmiyor. Allah muhafaza buraya elini sıkıştırırsanız teyzemin yeni modelinde ben buna poşet sıkıştırdım arkadaşlar. Durdu kendiliğinden ama bu eski modelde bu özellik yok. O yüzden elinizi sıkıştırırsanız maazallah elinizi parçalamaya kadar gidebilir. Şimdi buradan direkt kapatıyoruz. Ve şimdi sadece şu halıyı temizledik. Bu tüylü bir halı. Eski model bir halı. Ve bakalım, ben de çok merak ediyorum nasıl pislik çıkacak. Ve görmüş olduğunuz gibi gerçekten görüyorsunuz değil mi? Bu ilk aldığımızda daha fazla çıkıyor. Ve bakın. Bütün mite'ların hepsi haznede. Görüyorsunuz değil mi? Yani gerçekten. Bir de bunu komple bütün evi yaptığınızı düşünün arkadaşlar. Her neyse.
Bakın. O kadar su olmasına rağmen separatör hala kuru. Bu arkadaşlar piyasadaki su filtreli elektrik süpürgeler gibi değil. Bu çalıştığında bu separatör bayağı yüksek bir devirde dönüyor arkadaşlar. Ve buradan döndüğü zaman arkadaşlar bu suyu çalkalıyor ve bu separate değiyor. Ola ki sudan çıkan ki çıkması imkansız gibi bir şey. Çıkan olursa ıslak separatöre dönerek tekrardan suya dönüyor arkadaşlar. Yani dönmesi çok zor oluyor. Bu HEPA filtreyi o zaman nasıl, neden koymuşlar diye soracak olursanız arkadaşlar, zamanla motor döndükçe kömür azaldıkça kömürden çıkan bir tanecikler var. O tanecikler de tamamıyla havaya karışmasın diye koymuşlar bu HEPA filtreyi. Yoksa asla burada evinizin pisliği yok. Bakın benim değiştirili bayağı zaman oldu ve şu anda tertemiz. Yani pis değil. Çok az bir şey var sadece. Bu da zamanla yani oluyor arkadaşlar. Bu ilk çıkan modelinde arkadaşlar bunu sünger filtre yapmışlar. Ama fark etmiyor yani sünger, HEPA fark etmiyor. Şimdi diyebileceksiniz, madem ki sulu süpürgenin içine pislikler çıkamıyor, bunu niye koymuşlar? İşte o şekilde bahsettiğim gibi yapmışlar arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.